Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bugün hepimizin er ya da geç yüz yüze geleceği en büyük hakikati konuşacağız: ölüm. İnsan, dünyada kendisini güçlü, zengin, sağlıklı zanneder. Ancak ölüm geldiğinde tüm bunların bir anlamı kalmaz. Rabbimiz Kur'an'da buyuruyor, her nefis ölümü tadacaktır. Sizi bir imtihan olarak hayırla da şerle de deniyoruz. Ve ancak bize döndürüleceksiniz. İşte bu ayet, bize ölümü inkar edilemez bir gerçek olarak hatırlatıyor. Ölümün kaçınılmazlığı kardeşlerim, dünya hayatı geçicidir. Hazreti Ali şöyle der, dünya arkasını döneni kovalar, üzerine düşeni ise yorar. İnsanlar uykudadır, öldüklerinde uyanırlar. Gerçekten de insan, ölümü hatırlamadığında dünyayı kalıcı zanneder. Halbuki ölüm her an yanı başımızdadır. Nitekim Rabbimiz bir başka ayette şöyle buyuruyor. Nerede olursanız olun, sağlam kaleler içinde de bulunsanız, ölüm sizi yakalar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de buyuruyor. Lezzetleri yok eden ölümü çokça hatırlayın. Çünkü ölümü hatırlayan kişi, dünyaya aşırı bağlanmaz, kalbini Allah'a yöneltir. Ölüm anı, insanın hayatındaki en büyük anlardan biri can verme anıdır. O an melekler gelir ve ruhu teslim alır. Mümin ve kafirin ruhunun alınışı birbirinden çok farklıdır. Peygamber Efendimiz buyuruyor, müminin ruhu bedeninden kolayca çıkar, sanki bir tulumdan damlayan su gibi. Kafirin ruhu ise dikenli bir dalın bedenin içinden çekilip çıkarılması gibi alınır. İşte bu yüzden mümin için ölüm bir huzur, kafir için ise büyük bir azaptır. Hazreti Ömer şöyle der, her gün ölümlere şahit oluyoruz ama hiç ölmeyecekmiş gibi yaşıyoruz. Ne kadar doğru bir söz, ölüm bize çok yakın. Ama biz çoğu zaman çok uzak zannediyoruz. Kabir hayatı kardeşlerim, ölümden sonra ilk durak kabirdir. Kabir, hakikatte yeni hayatın başlangıcıdır. Efendimiz buyuruyor, kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur. Kabirde insana münker ve nekir melekleri gelir ve şu soruları sorar. Rabbin kim? Peygamberin kim? Kitabın ne? Dünyada imanla yaşayanlar kolayca cevap verir. Ama iman etmeden, gaflet içinde yaşayanlar cevap veremez. Onların kabri karanlık ve sıkıntılı olur. Hazreti Osman, kabir başında çok ağlardı. Ona neden bu kadar ağladığı sorulduğunda şöyle derdi. Kabir, ahiret yolculuğunun ilk durağıdır. Kişi ondan kurtulursa sonrası kolay olur. Eğer ondan kurtulamazsa sonrası daha çetin olur.
Mahşer günü ve hesap ölümle birlikte başlayan yolculuk, kabirden sonra büyük güne çıkar, kıyamet günü. Rabbimiz Kur'an'da buyuruyor, o gün insanlar kabirlerinden çıkıp, amellerinin kendilerine gösterileceği yere akın akın gelirler. Kim zerre kadar hayır işlerse karşılığını görür. Kim zerre kadar şer işlerse karşılığını görür. O gün herkes amel defteriyle yüzleşecek. Küçük büyük hiçbir şey unutulmamış olacak. İnsanlar şaşkınlıkla diyecekler ki, vay halimize, bu nasıl kitapmış ki küçük büyük hiçbir şey bırakmamış, hepsini sayıp dökmüş. Mahşer günü çok çetin bir gündür. O gün güneş insanlara çok yaklaşır, herkes kendi ameline göre ter içinde kalır. Resulullah buyuruyor, kıyamet günü insanlar amellerine göre ter içinde kalacaklardır. Kimi topuklarına kadar, kimi dizlerine kadar, kimi beline kadar, kimi de terden boğulacak kadar ter içinde kalacaktır. Ve ardından Sırat Köprüsü kurulur. Bu köprü cehennemin üzerine kurulmuş ince bir yoldur. Efendimiz buyurur, Sırat Köprüsü'nden insanlar amellerine göre geçerler. Kimi göz açıp kapayıncaya kadar, kimi rüzgar gibi, kimi at gibi, kimi de yürüyerek, kimi sürünerek geçer. Kiminin ameli onu kurtarır, kimi ise düşer. Aziz kardeşlerim, ölümden korkmak yerine ona hazırlanmalıyız. Çünkü ölüm yok oluş değil, ebedi hayata açılan bir kapıdır. Hazreti Hasan Basri der ki, ölüm her gün üç kez seslenir. Ey insanlar! Benim için yaratıldınız, benden kaçamazsınız. Gelin hep birlikte Rabbimize yönelerek dua edelim. Allah'ım bizleri imanla yaşat, imanla öldür ve imanla huzuruna al. Ölüm anını bizler için kolaylaştır. Kabirlerimizi nurlandır, cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Mahşer gününde bizleri Resulullah'ın sancağı altında topla. Amellerimizi salih eyle, Sırat Köprüsü'nden kolayca geçmemizi nasip eyle. Amin değerli kardeşlerim, unutmayalım ki ölüm çok uzak değil, her an yanımızda. Bugün başkasını götüren ölüm, yarın bizim kapımızı çalacak. Rabbimiz bizleri gafletten uzak eylesin. Ölümü her an hatırlayan, ahirete hazırlanan kullarından eylesin. Allah'a emanet olun.